1991 yılında bir profesör 6 ay boyunca kış uykusuna yatan bir şempanzeyi uyandırdıktan sonra kış uykusu deneyinin başarılı olduğunu doğrular. Bir sonraki adım insanlar üzerinde deney yapmaktır. Bu yüzden Albert ve Max gönüllü olur. Albert insanlığın ilerlemesinin bir parçası olmak isteyen bir biyologtur. Max ise biraz macera yaşamak ve onları terk ettiği için kendisine kızgın olan karısı ve kızından uzakta biraz zaman geçirmek istemektedir. Basın toplantısı sırasında profesör, ikilinin 3 yıl boyunca kış uykusuna yatacağını ve insan vücudu bir şempanzeninkinden farklı olduğu için bazı riskler olabileceğini açıklar. Kış uykusu kapsüllerine götürüldüklerinde çocuklar başarılı bir şekilde uyutulmadan önce gizlice biraz sigara ve bir matara getirirler. Yıllar sonra Max ve Albert uyanır ve onlara kahvaltı getiren bir grup kadın tarafından garip beyaz bir odaya götürülürler. Yiyecekler ısırılmayacak kadar serttir. Bu yüzden kadınlardan biri onlara aslında içinde yiyecekleri taklit eden bir macun bulunan kaplar olduklarını öğretir. Çocuklar tat alamamaktan şikayet ediyor ama bunu kış uykusunun yan etkisine bağlıyorlar. Sonra Max sigaraları ve matarayı çıkarıp Albert ile küçük bir tatlı olarak paylaşır. Ancak duman hemen bir alarmı tetikler ve kadınlar üzerlerini köpükle örterek söndürmek için acele ederler. Daha sonra bir doktor ve asistanı Lamia sürekli profesörü soran adamları kontrol etmeye gelir. Kadınlar profesörün var olmadığını ve dünyaya yeni bir savaşa girdiği için deneylerinden vazgeçtiklerini açıklarlar. Max ve Albert'in kafası çok karışmıştır. Bu yüzden kadınlar sonunda ayrıntıları paylaşırlar. 53 yıl boyunca uyumamışlardır. Yani şimdi 2044 yılındayız. Daha da kötüsü savaş tüm erkekleri yok etmiştir. Bu yüzden geriye sadece Max ve Albert kalmıştır. Kafaları karışan ve korkan ikili kaçmaya çalışır. Ancak kapı onları elektrik çarparak bayıltır. Uyandıklarında Albert bunun deneyin ikinci aşaması olduğunu ve psikolojik bir şoka karşı tepkilerinin test edildiği sonucuna varır. Max hala başka erkek olmadığına inanmamakta ve kadınların nasıl ürediğini merak etmektedir. Lamia onlara göz kulak olduğu için bunu duyar ve partenogenez yoluyla ürediklerini açıklar. Bu birçok hayvanda bulunan, döllenme gerektirmeyen gerçek bir eşeysiz üreme şeklidir. O sırada genetik fraksiyonunu mensup bir başka kadın Lamia'nın iş istasyonuna girer ve Lamia'nın Archeo fraksiyonuna katılmak için Genetics'ten ayrılmasının üzücü olduğunu söyleyerek eşyalarını karıştırır. Kadın ayrılmadan önce adamları Genetics'e teslim etmenin daha iyi bir fikir olacağını belirtir. Bir süre sonra Albert ve Max'in odasındaki televizyon açılır ve partenogenez hakkında konuşan bir kız belirir. Bu nedenle Albert Max'e çocukların test tüplerinde yaratıldığını açıklamak zorunda kalır. Lamia üreme yöntemlerinin mükemmel olduğundan bahseder. Ancak Max onları çocukların beynini yıkamakla suçlar. O gece Max ve Albert kaçırdıkları yaşam yıllarını, ailelerinin ve arkadaşlarının nasıl yok olduğunu düşünürler. Bir daha asla donmayacaklarına yemin ederek birbirlerini teselli eder ve alkolün son damlalarını da bitirirler. Daha sonra televizyon izlerken Max, İşleri doğru yaparlarsa buranın onlar için bir cennet olabileceğini belirtir. Ancak Albert onu böyle ciddi bir durumda diğer kafasıyla düşündüğü için azarlar. O sırada Lamia sağlık durumlarını kontrol etmeye gelir ve Max, Lamia'nın anlamadığı flörtöz bir cümleyle cevap verir. Sonra birlikte yürüyüşe çıkıp çıkamayacaklarını, hatta dans edip edemeyeceklerini sorar ve Lamia'ya yaklaşarak aniden onun ilk öpücüğünü çalar. Lamia çılgına döner ve ayrılmadan önce onu hemen yere fırlatır. Lamia yalnız kaldığında öpücüğü düşünmeden edemediğini ve içinde bir şeylerin uyandığını fark eder. Sonunda odadan çıkmalarına izin verilir ve radyasyon kurbanı olan mumyalanmış hayvanları buldukları biyo sığınağa götürülürler. Ayrıca içinde iki küçük elma olan bir ağaç bulurlar ve onları yerler. O anda bu toplumun lideri olan Ekselanslar onlara yaklaşır. Adamların yaşını sorduğunda Genetics üyesi Emma teknik olarak 86 yaşında olduklarını ancak kış uykusu nedeniyle fiziksel olarak yaşlanmadıklarını açıklar. Max kendini düzgün bir şekilde tanıtmak için yaklaşır. Ancak muhafızlar ona saldırmak üzere olduğunu düşünür ve onu yere serer. Ekselansları muhafızlara Max'i bırakmalarını söyler ve adamlara biraz tarih öğretir. Savaşı durdurmak için erkek genlerini geçici olarak felç etmesi gereken ama sonunda onları silen bir kimyasal olan M bombasını icat eden profesördür. Max, Albert'le birlikte üremeyi devralabileceklerini söyler ama kadınların hiçbiri ilgilenmez. Ekselanslara ağacı göstererek bunun Adem ve Havva'nın hikayesini sembolize ettiğini, böylece kadınların cenneti kaybetmemeyi hatırlayacaklarını açıklar. Daha sonra elmaların eksik olduğunu fark eder ve öfkeyle muhafızlara erkekleri hapsetmelerini emreder. Daha sonra Albert Max'e kaçmaları gerektiğini söyler ve dışarıda daha iyi bir dünya olması gerektiği teorisini ortaya atar. Bu arada Lamia öpücük hakkında düşünmeye devam eder ve eski dünyayı hala hatırlayan tek kişi olan yaşlıyı ziyaret eder. Lamia onu konuşmaya ikna etmek için bir kavanoz çilek reçeli verir ve yaşlı eski toplumda erkeklerin rolü hakkında hikayeler paylaşır. Lamia, Max ve Albert'le büyüleyici bir şeyler olduğunu itiraf etmekten kendini alamaz. Bu da yaşlının Lamia'nın aşık olması gerektiğine işaret etmesine neden olur. Yaşlı erkeklere ne olacağını sorduğunda Lamia onların doğallaştırılacağını, yani kadın olmaları için ameliyat edileceklerini açıklar. Yaşlı sinirlenir ve bunun onlar için ölümden daha kötü olduğunu söyleyerek erkeklere sahip olmanın her şeyin normale dönmesi için son şans olduğunu belirtir. Bir süre sonra Max ve Albert kadınların geçmişle ilgili yalanlarla beyinlerini yıkayan bir sınıfı gözetlerken yakalanır. Lamia vatandaşlığa geçişe izin verebilmek için onlardan bir form imzalamalarını ister. Ancak erkekler bunu reddeder. Albert de özgürlüklerinin verilmediği sürece işbirliği yapamayacağını söyler. Lamia ayrıldıktan sonra tavan aniden açılır ve erkekler kendilerini izleyen büyük bir kadın topluluğuyla karşılaşırlar. Adamların geleceğine karar vermek için bir tartışma başlar. Ancak bu bir duruşma yerine Genetics ve Archeo fraksiyonları arasında bir tartışmaya dönüşür. Archeo erkekleri ameliyatta zorlamak isterken Genetics onları öldürmek ve üzerinde deney yapmak istemektedir.
Kadınlar oylama yaparken Max ve Albert kaçmak için bir plan yapar. Gardiyanları öpmeye başlarlar ve şok ile uyanan hormonların karışımı onları bayıltır. Archio ve ameliyat fikri bir oy farkla kazandığında ikili çoktan gitmiştir. Binanın içinde dolaşıp onları bayıltmak için durdurmaya çalışan her kadını öpüyorlar. Sonunda bir asansör bulurlar ve farklı katları ziyaret etmek için asansörü kullanırlar. Burada birbiri ardında tuhaf şeyler bulurlar. Yer altında bir alana ulaştıklarında bir maden kuyusunun yanı sıra yerde bir çizme, bir şişe alkol ve savaşın başlangıcından bahseden 1993 tarihli bir gazete gibi birkaç eşya keşfederler. O anda güvenlik ekibi onları bulur. Bu yüzden ikili koşarak bir atık kanalından kaçar. Anarşistlerin baskıcı rejiminden uzakta yaşadığı, müzik, dans ve kadın kadına eylem gibi yasak şeylerin tadını çıkarmalarına izin veren terk edilmiş bir bölgeye inerler. Max ve Albert aptalca iki kişinin öpüşmesini izler ve hükümet casusu olduklarını düşünen iki isyancı tarafından yakalanırlar. Ancak aynı zamanda güvenlik ekibi ortaya çıkar ve saldırır. İsyancıların paniklemesi ve gardiyanların önce kimi tutuklayacaklarını bilememeleri adamların kaçmasına izin vermesiyle kaos başlar. Kaosun içinde adamlar ayrılır ama şans eseri asansörde birbirlerine tekrar bulurlar ve Lamia tarafından keşfedilirler. Lamia onları dışarıyı görmeye götürmeyi teklif eder ama Max şüphelenir. Albert ona bunun tek şansları olduğunu hatırlatır. Böylece onu periskoplu garip bir odaya kadar takip etmeyi kabul ederler. Adamlar periskoptan baktıklarında kadınların yer altında yaşadıkları ortaya çıkar. Çünkü dışarısı karanlık ve çoraktır ve yakın zamanda iyileşme şansı yoktur. M bombasının bir yan etkisi olarak sistemleri her zaman en az 300 birim radyasyon tespit eder. Yani dışarı çıkamazlar. Ancak Max ve Albert orada yaşamaktansa bu riski göze almayı tercih ederler. Lamia işbirliği yapamayacaklarını duyunca hayal kırıklığına uğrar ve sadık bir işçi olması gerektiğini söyleyerek güvenliği uyarır ve kısa süre sonra adamlar tekrar yakalanır. Emma ve başka bir kadın Lamia'yı sinsi planı için tebrik eder ve ona terfisini temsil eden bir rozet verir. Ancak Lamia mutlu veya gururlu hissetmez. Ardından Lamia'dan adamlar hakkında topladığı tüm verileri teslim etmesi istenir. Çünkü adamların kaçma girişimi onları tehlikeli olarak işaretlediğinden Genetics onun için devralacaktır. Öfkeli Lamia buna karşı çıkmaya çalışır. Çünkü adamlar hakkında bir tez üzerinde çalışmaktadır. Ancak Emma onu da almak zorunda kalacaklarını söyleyerek onunla alay eder. Sinirlenen Lamia iğneyi fırlatır. Bu arada Albert ve Max prosedür için hazırlanmaktadır. Organları yaşlı kadınlara verilecek, vücutlarının geri kalanı ise besin maddeleri için sentezlenecektir. Çünkü günümüzde protein kaynağı sıkıntısı yaşanmaktadır. Max'in şokuna göre cerrahlardan biri artık yaşlı olan ve kendisini terk ettiği babasına kızgın olan kızdır. Prosedür başlamadan önce Lamia ameliyatı sabote ederek ve adamların kaçmasına yardım edecek Genetics'ten intikamını almak için ameliyathaneye gizlice girer. Üçlü asansöre ulaşır. Ancak Albert anestezi enjekte edildiği için bayılır. Aniden 1994 yılında uyanır ve profesörün ona deneyin harika bir şekilde işe yaradığını söylediğini görür. Albert erkeklerin olmadığı bir dünya hayal ettiğini paylaşır ve Max de aynı rüyayı gördüğünü söyler. Profesör bunun imkansız olduğunu söyleyince Albert uyanır ve kendisini Max ve Lamia ile birlikte asansörde bulur. Daha sonra Lamia onları periskop odasına geri götürür ve burada muhafızları tehdit ederek özel kıyafetlerini çıkarmalarını ister. Adamlar giysilerini giydikten sonra Lamia onları yüzeye göndermek için sistemi kullanmayı dener. Ancak bir muhafız bir şifre gerektiğini ve bunu sadece ekselanslarının bildiğini söyler. Hayal kırıklığına uğrayan Max yüksek sesle küfreder ve bilgisayar tepki verir. Çünkü bu kötü kelimenin şifre olduğu ortaya çıkar. O anda Lamia da onlarla gitmeye karar verir ve bir takım elbise giyer. Üçlü bir bariyere rastlayana kadar ürkütücü alanın etrafını dikkatlice bakar. Ancak bunun kumaştan yapıldığını fark ederler. Bir bıçak kullanarak bariyeri kesip geçerler ve gerçeği öğrenirler. Dünya gayet güzeldir ve periskopta gördükleri şey yeraltı üssündeki vatandaşların beyinlerini yıkamak için boyanmış çorak bir arazinin bulunduğu ürkütücü bir odadır. Grup güzel doğayı keşfeder ve ılık güneş ışığının tadını çıkarır. Ta ki giysilerin oksijenin tükendiğini fark edene kadar. Max aniden bir kuşun uçtuğunu görür ve giysisini çıkartarak havanın iyi olduğunu teyit eder. Diğerleri de giysilerini çıkarttıktan sonra ilerlemeye devam ederler ve bir duvara tırmanırlar. Hemen rahatlarına bakarlar ve buzdolabından taze yiyecekler alırlar. Lamia bu yiyeceklerin muhteşem tadına şaşırır. Bu arada yeraltı üssünde Emma risk almaya gönüllü olur ve grubun peşinden gitmek için kıyafetini giyer. Sonunda evi bulur ve üçlüyü görür. Ancak o anda kıyafeti oksijen kaybettiği için bayılır. Albert onu kaldırır ve bilincini yeniden kazanmasına yardımcı olmak için eve götürür. Uyandığında Emma üsse geri götürülmeyi talep eder ve kaçmak için Albert'e karşı mücadele etmeye başlar. Bu hareketlerini yanlışlıkla televizyonu açmalarına neden olur ve televizyonda Lamia ve Emma'nın öldüğünü duyuran resmi bir hükümet yayınını gösterir. Ardından artık kadın olmakta mutlu olduklarını söyleyen sahte Max ve Albert ile yapılan bir röportaj vardır. Bu Emma'ya hükümetin beynini yıkadığını gösterir. Bu yüzden Max Lamia'yı bir yatak odasına götürürken Albert ile kalmayı kabul eder. Böylece sonunda kirli işlerini yapabilirler. Bir süre sonra Max ve Albert gelen asansörün sesini duyarlar ve ekselanslarının eve girişini izlemek için saklanırlar. İki kirli gözlük bulunduğu gardırobu açar ve Max'i görür. Bu yüzden kaçmaya çalışır. Albert ve Max hemen üzerine atlar ve onu etkisiz hale getirir. Ancak boğuşma sırasında kıyafetler yırtılır ve protezler düşer. Şaşırırlar ve ekselanslarının kılık değiştirmiş bir adam olduğu ortaya çıkar. Savaş sona erdiğinde ve Kadınlar Birliği yönetimi ele geçirdiğinde sadece 4 yaşında olduğunu açıklarlar. Kalan birkaç erkek çocuk ameliyattan alınmış ama annesi onu kurtarmak için saklamış. Büyüdüğünde kadın kostümü giymeye başladı ve birliğe katıldı. Sonunda liderleri oldu. Radyasyon bekledikleri kadar güçlü değildi ama beyni yıkanmış bir kalabalığın alışkın olduğu şeyi değiştirmek zordu. Sonra Albert ve Max bir anlaşma önerir. Bu adamın gerçek kimliğini gizli tutmayacaklar ve karşılığında Lamia ve Emma ile birlikte evde yaşamalarına izin verilecektir. Ekselansları memnuniyetle kabul eder ve kadınlardan korktuğunu itiraf eder. Bir süre sonra Max ve Albert kadın laboratuvar çalışanları kılığına girerek yeraltı üssüne gizlice geri dönerler. Geleceği değiştirmeyi umarak tohumlarını kuluçka merkezindeki şişelere eklerler. 9 ay sonra bir hemşire yeni doğmuş bir bebeği battaniyeye sarar ve bir erkek bebek olduğunu fark edince çığlık atar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bunun gibi içeriklerin devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı ve bir beğeni bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.